Bu videoda loc ve iloc metodlarının kullanımını göreceğiz. Veri biliminde bu metotlara e, sıkça başvuruyoruz. İndeks değerleri değiştirdiğimiz ve sayısal ifade yaptığımız, bakın sayısal ifade için konuşuyoruz loc metodunu. Serilerde erişim ve dilimleme işlemlerini indeks numaraları üzerinden yapmak istersek loc yani label based e, indexing metodunu kullanmamız gerekir. Loc metodu serilerde eleman özelliklerine erişmek istediğimizde değerin tanımlanmış şekliyle erişmemizi sağlar. Eğer indeks değerlerini değiştirirsek indeks değerleri üzerinden e, erişmek istersek hatayla karşılaşırız. Şimdi bizim şöyle bir serimiz var. İndeks değerlerini de ben sayısal olarak değiştirmişim. Bakın string değil. Seri ikiye erişerim. Şimdi ben burada desem ki mesela seri ikinin üçüncü indisini bana ver. Bakın bana bir değer vermiyor burada çıktı olarak. Oysa ki ben burada şuraya otuz yazarsam, pardon otuz üç yok burada, otuz olacak. Bu değere eriştim ancak bu, buraya erişemedim. Şimdi burada büyük bir veri seti var. İndeks numaraları karışmış. Ancak ben yine de orijinal indeksleriyle erişirsem sonucun daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Bakın şunu alıyoruz şöyle. Seri iki nokta iloc dediğimiz zaman bakın bu üçüncü indisteki değere, tabi bu üçüncü indisteki değer bir tane kaymış olacak. Yani şu değere ulaşmak için bunu iki yapmam lazım. Çünkü bu sıfırdan başlıyor, bu ondan başlıyor. Bu şekilde erişebiliriz. Yine aynı işlem dilimleme işlemleri için de geçerli. Şimdi orijinal indis değerlerini bozsak dahi seri ikide mesela ikiden dörde kadar görüntüle desem iki ve üçüncü indi, e, indis değerlerini ya da indeks değerlerini bana getirecek. Ben bu işlemin aynısını şuradaki otuz ve kırka göre yapmak istersem otuzdan elliye kadar ver dersem elli yok. Bunu yirmiden kırka kadar diyelim. Bakın herhangi bir değer vermedi. Yine burada iloc metodunu kullanarak, pardon loc metodunu kullanarak burada e, indis değerleri içerisindeki değerlere erişebiliriz. Yalnız bunu yaptığımız zaman, yani indis değiştiği zaman buradaki son değeri de ekstra olarak bize veriyor. Normalde biz Python'da ya da bir NumPy dizisinde ya da orijinal indis değerlerini değiştirmeden serilerde bu kırk değerinin karşılığı gelen ifadeyi vermesini beklemeyiz. Ancak e, değiştirdiğimiz zaman erişmek istediğimizde bize bu şekilde bu değeri vermiş oluyor. Peki sayısal ifade değil de buradaki ifadeler E, string ifadeler taşısaydı ne olurdu? O zaman da iloc metodu kullanabilirdik benzer olarak. E, yine bunlar üzerinde de iloc metodu kullanabiliriz. İLOC metodu loc metodunun tam tersi işlem yapar. Serinin elemanlarına verdiğimiz indis değerlerini dikkate almadan ulaşmak istersek bunları kullanabiliriz. Şimdi biz burada ne yaptık? Serinin elemanlarına verdiğimiz indis değerlerine dikkate almasını sağladık. Bakın mesela şurada dikkate almıyordu. İLOC metoduyla, pardon loc metoduyla dikkate almasını sağladık. Yine şuradan serimizi alalım birebir orijinali. Oluşturduk. Şimdi seri iki diyelim. Bunun bana diyorum ki sıfırdan ikiye kadar olan değeri ver. Verdi. Sıfırdan ikiye kadar. Şimdi bunu bir de iloc metoduyla yapalım. Nokta iloc. Bakın bu şekilde de erişmiş olduk. Yani aslında burada iloc metodu normal yaptığımız dilimleme işleminin aynısını yapıyor. Bunu yaparken de gerçek indis numaralarını dikkate almamasını sağlıyor. Loc ve iloc metotlarının kullanımı bu şekilde.